Bir varmış, bir yokmuş. Güzel mi güzel bir köyde Elif adında minik bir kız yaşarmış. Elif'in kıvırcık sarı saçları, yemyeşil gözleri ve kocaman bir kalbi varmış. Bir gün kırmızı elbisesini giymiş, siyah babetlerini ayağına geçirmiş ve ormana doğru yola koyulmuş. Ormanda kuşlar cıvıldar, ağaçlar tatlı tatlı fısıldarmış. Derken bir çalının dibinden minik bir ses duymuş. Cik, cik. Elif dikkatlice yaklaşmış ve oracıkta yatan titreyen bir sincap görmüş. Çok canı yanmış gibi duruyormuş. Gözleri korku doluymuş. Elif eğilmiş, gülümsemiş ve fısıldamış. "Korkma küçük dostum, ben buradayım." Elif sincabı yavaşça bir örtüye sarmış ve evine götürmüş. Annesi ve babası önce şaşırmış ama sonra Elif'in içten sevgisini görünce gülümsemişler. Minik sincabın adı artık Fındık olmuş. Elif Fındık için ne yapabileceğini düşünmeye başlamış. Sonra hemen komşuları Ayşe teyzeye koşmuş. Ayşe teyze hayvanları çok seven bir veterinermiş. Fındığa bakmış, gülümsemiş ve demiş ki, "Bu küçük yaramaz iyileşir kızım, sen merak etme. Biraz sevgi ve sabır yeter." Günler geçmiş. Elif fındığa meyveler vermiş, suyunu içirmiş, her gün pansuman yapmış. Fındık da ona alışmış. Bazen Elif'in eline başını koyup tatlı tatlı uyumuş. Elif artık sabahları heyecanla uyanıyormuş. Fındık da onu görünce sevinçle cıkırdarken minik kuyruğunu sallarmış. Birlikte sessiz ama sımsıcak bir arkadaşlık kurmuşlar. Kalpten kalbe bir bağ oluşmuş aralarında. Konuşamasalar bile çok yakın arkadaş olmuşlar. Fındık zamanla iyileşmiş. Artık çok daha iyiymiş. Evde hopluyor, oyuncakların arasında koşuşturuyormuş. Elif kahkahalarla gülüyor, Fındık da neşeyle zıplıyormuş. Ama Elif'in kalbinde küçük bir soru varmış. Ya artık gitmek isterse? Çünkü Elif biliyormuş. Gerçek dostluk tutmak değil, özgür bırakmakmış. Arkadaşının iyiliğini istemekmiş.
Bir sabah Fındık pencereye uzun uzun bakmış. Ormana, ağaçlara, gökyüzüne. Elif onun ormanı özlediğini anlamış. Battaniyesine sarıp bir öpücük kondurmuş ve onu ormana götürmüş. Dizlerinin üzerine çökmüş, minik dostuna sarılıp gözleri dolarak fısıldamış. "Hoşça kal Fındık, kalbimde hep senin yerin var." Fındık bir an baka kalmış, sonra ormanın derinliklerine doğru sekerek gitmiş. Günler geçmiş. Elif yine ormanda yürüyüşe çıkmış. Ve işte bir ağacın dalında tanıdık bir yüz. Fındır, parlayan gözleriyle Elif'e bakıyormuş. Minik bir hareket yapmış. Sanki merhaba diyormuş. Elif gülümsemiş. Çünkü artık biliyormuş. Gerçek dostluklar ayrılıkla bitmezmiş. Onlar kalbin en özel köşesinde yaşarmış. Ve böylece Elif bir minik hayatı iyileştirmiş. Ama aslında o minik hayat da Elif'in kalbini büyütmüş. Konuşmadan da arkadaş olabileceğini, bir canlıya yardım etmenin onun ne kadar mutlu ettiğini öğrenmiş. Huzur ve mutlulukla evine doğru yürümeye başlamış. Gökten üç elma düşmüş. Biri doğayı sevenlere, biri onu koruyanlara, biri de bu masalı dinleyen siz güzel çocuklara.